Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün size farklı bir mevzudan bahsedeceğim. Kripto para olayı nedir? Bütün dünyada şu anda parayla ilgilenen herkesin öğrendiği bir olay biliyorsunuz. İnsanlar artık ellerinde cep telefonuyla rahat bir şekilde dolar alıyor, altın alıyor, satıyor. Yani bu işi ileri götürüp petrol alıp satanlar var, gümüş alıp satanlar var. Aslında gümüş almıyor. Yani petrol de almıyor. Diyelim ki oradan petrolü aldı. Aldıktan sonra dedi gitti aldığı şeye, borsaya, ver şu petrolümü, ver şu altınımı. Yani mesela bankanın uygulamasından, Vakıfbank'tan aldınız arkadaş altın. 400 bilmem kaç gram altın. Ondan sonra bankaya gitseniz benim şu altınlarımı ben altın olarak alayım. Verir mi? Vermez. Yani hayali bir altın borsası oluşturulmuş durumda. Hayali bir ne bileyim şey borsası, petrol borsası, gümüş borsası oluşturulmuş durumda. Benim gördüğüm böyle. Şimdi Bitcoin'de buna benzer gibi ben yani düşünerek araştırmaya girdim. Şimdi ekranda görüyorsunuz Bitcoin'in şu andaki değeri bu arkadaşlar. Bugün itibariyle bir güncelleyelim. Aha, yine arttı. Bakın görüyorsunuz. 18.703 dolar olmuş. Yani bunu maksimum dediğimiz zaman grafiği incelediğimiz zaman yine böyle bir zirve yapmış ama şimdi yine zirvelere gidiyor. Acaba zirveyi test mi edecek bilmiyorum. Yani şimdi şöyle geriye doğru baktığımızda 2015 yılında 300 dolar civarındaymış. Zaten diyorlar ya böyle 2005 yıl önce 100 Bitcoin olsaydı şimdi milyon dolarlık olduydum falan. Böyle videolar da artık meşhur oldu. İnsanlar tabii haliyle böyle Bitcoin nedir? Bitcoin zaten bu para, yani kripto para birimlerinden bir tanesi. Kripto para biriminin yazılımının ne olduğu, nasıl yapıldığı, yani yazılımın kodlarını ben bilmiyorum. Bu işlerden pek anlamam. Ama merkezi bir yerin olmadığı, yani bütün paranız bir mesela Vakıfbank'tan bir şey alıyorsunuz. Vakıfbank'ın bütün paranız onların kontrolü altında. Burada öyle olmadığı söyleniyor. Yani bir merkezinin olmadığı söyleniyor. Bilmiyorum ne kadar doğru, nasıl oluyor. Neyse sonuçta biz bu işi öğrenme şeyindeyiz, yani aşamasında olduğumuz için neler yaşadığımı anlatma açısından size konuşayım dedim. Şimdi dedim ki ben şey yapayım. Yani parayı nasıl alacağım? Bu Bitcoin'i nasıl satın alacağım? Nerede saklayacağım? Zamanı geldiğinde nasıl satacağım? Yani güvenli olarak. Şimdi Türkiye'de iki tane arkadaşlar büyük borsa var. Yani bu kripto para al-sat borsası var. Zaten ilk çıkan para birimi Bitcoin. Ondan sonra Ethereum. Diğerleri ona göre aşağıya doğru gidiyor. Daha çok analizciler, deneme yapmak isteyenler alıyor gibi geldi bana araştırmalarımdan.
Şimdi Paribu denen bu siteye arkadaşlar Google'a yazdım. Paribu.com nasıl girilir? Girdim. Ondan sonra işte kayıt bilgilerinizi doldurun. Doldurduktan sonra sayfa böyle açıldı. Daha sonra işte burada gördüğünüz gibi yukarıda 1, 2, 3, 4 tane düğme var. Yalçın Güler yazıyor. Kişisel bilgilerimin olduğu yer. Cüzdan var, al sat var ve piyasalar var. Yani piyasalar kısmını zaten tıklayınca baktım ki amanin bu ne? Yani böyle New York borsasındaki ekranlardaki böyle bir sürü rakamlar gidiyor geliyor, bir şeyler hangi birinin ne anlama geldiğini tek tek öğreneceğiz mi çözeceğiz mi falan derken dedim ki yani yapacak bir şey yok, oturalım bakalım öğrenelim ne oluyor ne yapıyor. Size de anlatayım, çok da zor değilmiş, basit bir şeymiş aslında. Göründüğü gibi değil. Neyse, parayı nasıl yükledim bunu anlatayım. Cüzdana geliyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanda para birimleri tek tek aşağı doğru dizilmiş. Yani tümünü gör diye bir şey var burada, görüyorsunuz. TL var. TL çek yatır sağ tarafta. İşte fanların, Galatasaray'ın para birimi var. Öyle bir şey çıkarmışlar. Çek yatır. Bitcoin en tepede. Ondan sonra Tether, Ethereum, Ripple falan diye aşağı doğru. Bu şekilde transfer geçmişinde altında var. Bakın buradan baktığınızda işte 100 liralık yapmışım, 120 liralık, 100 liralık, 10 liralık. Ondan sonra aldığım BTC almışım. Yani Bitcoin'in kısaltılmışı BTC, Ethereum'un kısaltılmışı ETH. Bunları almışım, göndermişim arkadaşlar. Yani önce bir deneme yaptım. Yani tabii nasıl yapılıyor bu iş diye. Buradan Türk lirasına çek yatır dediğinizde, tıkladığınızda böyle bir şey çıkıyor. Banka, çek veya yatır tık bölüm var. Yatır dediğinizde banka anlaşmalı olduğu bankaların hesap numaraları var. Bunlar 7/24 cumartesi pazar hemen yatır yatırmaz anından para buraya geçiyor arkadaşlar. Ben de Vakıfbank'tan kendi cep telefonumu uygulamamdan 20 lira attım buraya. İBAN numarasını yapıştırıyorsunuz, atıyorsunuz, tak geçiyor. Geçti. Geçti. 20 lira geçtikten sonra arkadaşlar nasıl para alırız? Yani şey alırız, kripto para. Kolay para alsat var ya, kolay alsat. Oradan arkadaşlar önce şöyle tıklıyorsunuz. Ne alacağınızın şeyini seçiyorsunuz. Yani para birimi seçiyorsunuz. Ripple alacaksınız örnek. Ripple'nin fiyatı bu. 4913'müş şu anda diyor kendisi. Ripple al diyorsunuz. Şuraya artıya basarsanız mevcut içerideki tüm TL'nizi buraya aktarıyor. Diyor ki senin TL'n yok, 0. Ripple al diyorsunuz. Tak alıyor arkadaşlar ve cüzdanınıza geçiyor. Bu kadar basit. Ben böyle yaptım. Tabi olayı tam şu tarafı piyasalar bölümünü bilmediğim için aslında buradan almamak gerekiyormuş. Neyse, piyasalara geldik. Burada da arkadaşlar bakın bir yeşilli sütun var. Yeşil rakamlı olanlar. Bir de kırmızı rakamlı sütun var. Yeşil rakamlı olan sütunda arkadaşlar bekleyen alış emirleri. Yani şu sağ sol tarafta alış ve satış kutucuğu var. Şu kadar alayım, şu kadar satayım, şu fiyattan alayım, şu fiyattan satayım gibi buraya rakamları girdiğinizde Rakamınızın girmiş olduğunuz rakam eğer alışsa, almak istiyorsanız kaç rakam girdiyseniz o rakam seviyenize göre araya giriş yapıyor. Yani mesela şuradan bakıyorsunuz arkadaşlar. 4 en üstteki 4,923'ten arkadaşlar satmak istiyor bu arkadaş. 609 adet ve satıldı hemen. En uygun fiyatlı o olduğu için almak istiyor, düzeltiyorum çünkü tepede alış emri diyor çünkü. En uygun fiyatlı o olduğu için 12 gidiyor. Yan tarafta da satış emirleri var. Yani en uygun satan rakam yukarıda hangisi ise o oluyor. Yani ona göre yakın yukarı yakın yazarsanız çabucak satılır. Yok ben biraz daha bekleyeyim derseniz aşağılara doğru ki rakamları yazarsanız yani bazen daha ucuz satmak isteyen kişiler geliyor, yazıyor. Sizin önünüze geçiyor. Sizin yazdığınız fiyat aşağılara doğru gidiyor. Bekliyorsun ki satılsın, bekliyorsun ki alınsın, alınmıyor yani. Böyle bir durum. Yakın yazmak lazım ki isteğin olsun veya ben kar edeyim diyorsan aşağı doğru yazacağım, bekleyeceğim. Yani limitle bu yapılan bir uygulama. Diğer piyasayla yapılan da var. Koşullu yapılan da var. Yani bunlar da buna benzer yakın şeyler. Neyse şimdi şuradan baktığınızda mesela bu bir günlük neydi bu? Ripple'nin şeyi. Ripple'yi değiştirelim şuradan. Tıklayalım Ripple'nin üzerine. Bitcoin diyelim. Evet. Geldi Bitcoin. Şuradaki kareye tıkladığımızda da aşağıya arkadaşlar grafik geliyor. Şimdi tutup da şöyle aşağı doğru ekranı kaydırdığımızda açık emirlerim, eğer emir vermiş olsaydınız yani satılmayı ve alınmayı burada görülecekti. Piyasa geçmişi. Şu anda piyasada işte alış oldu, satış oldu. Anı anına buraya yansıyarak gidiyor arkadaşlar. Neyse bu mantıklı arkadaşlar ben aldım. Dedim ki ya şimdi almadan önce bu Paribu kime ait? Ulan gitmesin. Kime ait? Hangi firmaya ait? Hangi şirkete ait? Bakalım. Şunu tıkladım. Böyle bir şey çıktı. Bu vatandaşa aitmiş. Yasin Oral diye bir arkadaşa aitmiş. 2018 yılında hatta bunu 12 milyon lira değerinde Bitcoin'inde 5 kişi adamı kafalayıp alıp götürüp zorla şifrelerini almışlar. Parayı almışlar ama firma hala ayakta duruyorsa demek ki köklü bir finansal şey var. Yani bu iş yapabilecek bir durumu var diye düşündüm. Öyle girdim. Ondan sonra tabii daha çok bu Google'da yazarak araştırıldığı için mesela en çok şuradan da bilgi aldım. Şu Ekşi Sözlük'te arkadaşlar kripto para dünyasına girecekleri tavsiyeler isimli bu işimden yapmış, etmiş, bunun madenciliğini, yatırımcılığını, alsatçılığını yapmış. Bana doyurucu bilgi verdi yani bu arkadaş. Bir hayli uzun ama okudum. Yani burada da işte anlaşılıyor. Burada şimdi bunu anlattığına göre dünyada en çok kapasiteli borsa yani büyük borsa arkadaşlar Binance'nin borsası. Binance diye bir şey var. Binance nedir diye şuraya yazalım. Kimmiş? Mesela bakalım.
Binance kimin? Günümüzün en popüler ve en büyük borsalarından biri olan Binance'nin kurucusu, CEO'su 77 doğumlu bir Çinli, 30 yaşında gelmeden büyük başarılar elde etmiş. Sadece orta sınıf bir Çinliydi kısa süre öncesine kadar falan diyor. Yani bir projenin arkasında dev isimlerin Oxford, ne bileyim şudur budur böyle mezunlarının olmasına gerekmiyormuş demek ki yani görüyorsunuz buradan bu anlaşılıyor. Böyle işte diyorlar ya, bu projenin arkasında isimlere bakacaksınız, onların şeyine bakacaksınız, durumlarına bakacaksınız, ne işler yapmışlar, ne yapıyorlar falan. Ona göre bu projeye yatırım yapacaksınız, bağlanacaksınız falan. Tamam da birçok projeyi zaten yapan insanlar, ona destek yapanlar freelancer, yani serbest olarak ne yapıyorlar? Evlerinden destek veriyorlar. Başka yerden isimlerinin yazılmasını istemiyorlar. Çünkü imzaladıkları bir takım sözleşmeler var, bilmemler var. Yani birçok, ben firma dışarıdan da biliyorum. Bir firmada, büyük bir firmada çalışıyor ama o bilgisini başka yerde kullanmaması için o firmada ayrıca ona bir sözleşme imzalatılmış. Adam o beynin, o bilgisini oraya şey yapıyor. Görünürde basit bir insan var. Ama aslında birçok insan da o işe destek veriyor. Yani bu da böyle olma ihtimali de var. Yani bilemiyoruz. Sonuçta buymuş yani, en güçlü olan buymuş dünyada şu anda arkadaşlar. Ve bunun tabi bu borsaya henüz daha şey yapmadım. Paramı oraya da atabilirsiniz. Binance nasıl kullanılır? Paribu'ya benzerdir muhtemelen. Oradan alsat da yapılabilir. Ve bunun okuduğumda şu yani Ekşi Sözlük'teki arkadaşın anlattığına göre paranızı diyor borsada tutmayın. Cüzdanda tutun. Al sattıktan sonra cüzdanınızı alın. Yani burada da cüzdan görünüyor gerçi de. Ayrıca bir soğuk cüzdan diye bir şey var. Daha güvenli olduğu söyleniyor. Yani oraya cüzdanı aldığınızda soğuk cüzdan, yani bütün okuduğum teknik şeylerde herkes orayı öneriyor. Bunların tek cüzdanının adı da Trust Wallet diye bir şey. Yani şuradan size göstereyim. Trust Wallet uygulaması var. Bu da çok son derece basit. Yani buradan da buraya havale ediyorsunuz paranızı. Yani nasıl havale ediyorsunuz? Mesela burada bakın benim Bitcoin'im var. Havaleyi göstereyim. Çek yatır dedik. BTC yatır, BTC çek. Yani BTC'yi ben çekeceğim. Alıcının adresini gir diyor. Cüzdanda arkadaşlar bir cüzdan adresiniz var. Aynı IBAN numarası gibi. O numarayı oradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra paranızın hepsini buraya artıya basarsanız kaç lira varsa onu yazıyor.
Gönder diyorsunuz, gidiyor. Bunun dönüşü yok yalnız. Yani aradaki firmayı arayayım ya yanlış gitti. Ey Paribu paramı geri ver. Veya Binance falan böyle bir şey yok. Bu zımbırtının şeyi bu zaten. Çünkü merkezi yok. Bu emir tüm merkezsiz tüm bilgisayarlara yazılıyormuş. Her tarafa yazılıyormuş, işleniyormuş.
20 lira cüzdana gitti. Tamam dedim ya, 20 lira gidiyorsa o zaman bu iş oluyor. Alıyorsun, satıyorsun, cüzdana gönderiyorsun. Cüzdandan da geri geliyor. Sıkıntı yok. Neyse bir 200-300 lira daha rakamla havale yaptım Paribu'da. Ondan sonra oradan Ethereum aldım. Göndereyim dedim. Arkadaş bu sefer izin vermedi. Sen dedi bir süre beklemelisin. Yüksek miktarda gönderiyorsun. Ne olacak? Bir mesaj geldi e-posta. Şu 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 belgeleri tamamla, bize gönder, biz inceleyelim. Başka türlü para çıkışı yasak. Neyse arkadaşlar, belgeleri tamamladık. Yani şurada belgeyi de size göstereyim nasıl olduğuna dair. Bu belgede işte fotoğraf istiyor. Fotoğrafın altına kimliğini göstererek bir fotoğraf çekip eklemen gerekiyor. İkametgah belgesini E-Devlet'ten indirip eklemen gerekiyor. Bankadan buraya havale ettiğin o banka makbuzunu ekle diyor falan filan, bir sürü bir şeyler istiyor. Bunları 3 tanesini ekliyoruz, gönderiyoruz ve işte yaklaşık 2 gün bekledi. Ben çünkü cumartesi yapmıştım bu işi. Ta pazartesi öğlene doğru onay çıktı. Yani onay çıktı da mesaj da gelmiyor. Ara ara deniyorsun. Pazartesi sabahtan denedim olmadı. Saat 10 gibi denedim olmadı. Öğlene doğru denedim. Ve Paribu'dan para çıkışım oldu. Cüzdana gitti. Bu işte böyle arkadaşlar.
Sonuçta kripto paramızı 3 kuruş da olsa aldık. Sattık, denedik. Cüzdanımıza koyduk. Şimdi gün gelip artarsa satacağız. Biz de milyon milyon dolarlık olacağız inşallah. Allah'tan ümit kesilmez. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.